Evet arkadaşlar, Tokyo gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. Her adım başında otomatlar, içecek otomatları. Boş bulunan bir arsaya hemen otopark ücretli. Burada Tokyo'nun Shinjuku bölgesi. Shinjuku. Tokyo büyük şehir. Çok büyük. Allah'tan metrosu var. Çok iyi çalışıyor ve çok basit bilene. Böyle geziyoruz. Shinjuku. Çok turist var ama Türkiye'den yok. Varsa da ben görmedim. Mekanlar çok can canlı ve gösterişli. Markette çalışan kasiyerler de kişiler bakıyorum. Hindistanlı, Nepalli, Pakistanlı gelmişler çalışmaya. Ülkenin durumu belli. iPhone. Abi buralar elektronik cenneti ama Türkiye'deki vergiyle alakalı hiçbir şeye bakamıyoruz. İçeriler çok can canlı, telefonlar bedava. Yani 2, 4, 6, 8 bin lira şu telefonun fiyatı. Oppo Reno 11A. Reno 11A. 8 bin lira şu telefon. Öyle söyleyeyim. Bu bina zaten komple elektronik üzerine. Üzerine bir bina. Hatta buradan gidelim çıkalım. Karşı bina da elektronik üzerine.
Welcome to Yodobashi Camera.
Yavaş.
Thank you for visiting Yodobashi Camera today. At Yodobashi Camera, you can find a wide